Sayın milletvekilleri, Tasnif Komisyonu tutanağı gelmiştir, okutuyorum.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na 27. Yasama Dönemi 2. Devre Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı seçimi için yapılan 3. tur oylamaya 557 üye katılmış, kullanılan oyların dağılımı aşağıda gösterilmiştir. Saygıyla arz olunur. Tasnif Komisyonu: Aysu Bankoğlu Bartın, Ayhan Barut Adana, Metin Nurullah Sazak Eskişehir, Arzu Erdem İstanbul, Hüseyin Yayman Hatay Milletvekilleri. Ankara Milletvekili Ahmet Haluk Koç 134 oy, Gaziantep Milletvekili İmam Hüseyin Filiz 37 oy, İstanbul Milletvekili Erol Katırcıoğlu 51 oy, Tekirdağ Milletvekili Mustafa Şentop 328 oy. Boş yok, geçersiz 7, toplam 557 oy.
Sayın milletvekilleri, bu sonuca göre Tekirdağ Milletvekili Sayın Mustafa Şentop 3. oylamada anayasada öngörülen çoğunluğu sağlamış ve 328 oyla Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı seçilmiştir. Kendilerini tebrik ediyorum, başarılar diliyorum. Sayın Başkan, teşekkür etmek için söz talebiniz var. Buyurun Sayın Şentop.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, aziz milletim, Gazi Meclisimizin başkanlığına tekrar seçilmem münasebetiyle söz aldım. Hepinizi hürmetle selamlıyorum. Beni tekrar bu vazifeye layık gören yüce heyetinize, istisnasız bütün milletvekili arkadaşlarıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu seçimde yarıştığım aday arkadaşlarımı da hem gösterdikleri gayretle demokrasimize yaptıkları katkı hem de siyasi olgunlukları sebebiyle tebrik ediyorum. Aday arkadaşlarıma ve onları destekleyen sayın milletvekillerine çalışmalarında başarılar diliyor. Bu anlamlı yarış için kendilerine teşekkür ediyorum. Seçim sürecinde açık destek iradesini ortaya koyan Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'ye ve Milliyetçi Hareket Partisi grubuna mensup milletvekili arkadaşlarıma duydukları itimat için bilhassa teşekkür ediyorum. Elbette AK Parti mensubu kıymetli milletvekili arkadaşlarıma, dostlarıma şükran borçluyum. Sağ olun, var olun.
Ve hususen siyasete girdiğim ilk günden itibaren yol ve dava arkadaşlığını hayatımın en büyük iftihar sebeplerinden addettiğim AK Parti Genel Başkanı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a tensipleri ve takdirleri sebebiyle şükranlarımı arz ediyorum. Değerli arkadaşlarım, şimdi seçim tamamlanmıştır. Bundan sonra anayasa, iç tüzük, diğer hukuk kuralları ve parlamento teamülleri çerçevesinde adalet ve tarafsızlıkla Yüce Meclis'e hizmet etmeye çalışacağımdan kimsenin şüphesi olmasın. Çatısı altında bulunduğumuz bu Yüce Meclis, 100 yıl önce istiklalimiz tehdit altındayken asil ve onurlu bir direniş olarak doğan milli mücadelenin merkezi olmuştur. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere istisnasız hepsini rahmetle, minnet ve şükranla andığımız 1. Meclis'in milletvekilleri sadece bir yasama organı olarak çalışmamış, destansı istiklal mücadelemizi de yönetmiş ve yürütmüşlerdir. Bizler bu yıl bu ulvi vazifeyi bir hakkın yerine getiren Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 100. yıl dönümünü idrak ediyoruz. Aziz milletimiz ve yüreği Türkiye ile atan bütün dostlarımız için meclisimizin açılışının 100. yılını bir kere daha tebrik ediyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 100. yıl dönümünde ve bu vesileyle bir kez daha ifade etmek isterim ki, asil milletimizin o güne kadar gösterdiği cesaret ve kahramanlığın bir hülasası, o günden sonraki kahramanlıklarının ön sözü sayabileceğimiz milli mücadele, tarihin bir döneminde yaşanmış bir hadise ve artık kapanmış bir fasıl değildir. Milli mücadele yalnızca bir çatışma süreci değil, aynı zamanda bir şuurun adıdır. Ve o şuur el an milletimizin zihninde ve yüreğinde, bu yüce çatının altında bütün hayatiyetiyle var olmayı sürdürmektedir. O günlerden bugünlere, bütün zor zamanlarda milletimizin ümidi daima bu yüce mecliste olmuştur. Bugün de bu meclis milletimizin iradesinin tecelligahıdır. En zor zamanlarda ümit bağladığı bir kurumdur. Devletimizin ve siyasetin teminatı, demokrasinin kalbidir. Bize düşen en önemli görev, şanla, şerefle, kahramanlıkla, fedakarlık ve vatanperverlikle mazisi şekillenmiş bu yüce meclise layık olmak, meclisimizin itibarını gözümüz gibi korumak, bu itibara halel getirecek her şeyden titizlikle kaçınmaktır. Milletvekilleri olarak bu kutsal mekanı ortak aklın, millet maslahatının ve çözüm üretmenin, medenice konuşmanın ve tartışmanın merkezi haline getirmek vazifemiz olmalıdır. Faydasız, sonuçsuz tartışmalarla birbirimizi yorarak tükettiğimiz zamanın en önemli kaybımız olduğunu hiçbir zaman unutmamalıyız. Türkiye Büyük Millet Meclisi, millette karşılığı olan her fikrin, telakkinin ve dünya görüşünün özgürce yer bulduğu bir mekandır.
Türkiye'yi hedef almadığı, sivil siyasete kastetmediği ve şiddeti bir yöntem olarak benimsemediği müddetçe her siyasi fikir ve oluşum bu yüce çatı altında var olmayı sürdürecektir. Yüce Meclis'in ve kıymetli milletvekillerinin destek ve takdiriyle seçildiğim bu şerefli görevi yürütürken, bu vazifeyi üstlendiğim süre zarfında Türkiye'nin âli menfaatlerini, milletimizin hukukunu, sivil siyasetin ve demokrasimizin sıhhatini, Yüce Meclisimizin izzet ve itibarını korumak için bütün gücümle çalışacağım ve uygulamalarım daima azami bir dikkatle bu istikamette olacaktır. Sözlerimin sonunda 23 Nisan 1920'den bugüne kadar başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere Gazi Meclisimizde görev üstlenmiş bütün meclis başkanlarımızın ve milletvekillerimizin aramızdan ayrılanlarını şükranla ve rahmetle anıyorum. Hayatta olan meclis başkanlarımıza, milletvekillerimize sağlıklı, huzurlu bir ömür diliyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin başkanlığına seçmek suretiyle hakkımda göstermiş olduğunuz itimat ve teveccüh için tekrar hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Bu vazife benim için çok büyük bir mazhariyettir ve yüce heyetinizin oylarında tecelli etmiş olan aziz milletimizin itimadıdır. Cenab-ı Hak beni sizlere ve aziz milletimize karşı mahcup etmesin. Yüce heyetinizi ve sizlerin şahsında egemenliğin kayıtsız ve şartsız sahibi aziz milletimizi hürmetle selamlıyorum. Teşekkür ederim.
Sayın milletvekilleri, şimdi 27. dönem 2. devre Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı üyelikleri için seçim yapacağız. Başkanlık Divanı üyeliklerine siyasi parti gruplarınca bildirilen adayları gösteren listeyi okutup oylarınıza sunacağım. Şimdi listeyi okutuyorum.
Başkan Vekillikleri: Süreyya Sadi Bilgiç, Isparta AK Parti; Celal Adan, İstanbul Milliyetçi Hareket Partisi; Haydar Akar, Kocaeli Cumhuriyet Halk Partisi; Nimetullah Erdoğmuş, Şanlıurfa Halkların Demokratik Partisi. Katip üyelikler: Abdurrahman Tutdere, Adıyaman CHP; Bayram Özçelik, Burdur AK Parti; Necati Tığlı, Giresun CHP; Emine Sare Aydın, İstanbul AK Parti; Rümeysa Kadak, İstanbul AK Parti; Sibel Özdemir, İstanbul CHP; İshak Gazel, Kütahya AK Parti; Şeyhmus Dinçel, Mardin AK Parti; Mustafa Açıkgöz, Nevşehir AK Parti; Enes Kaplan, Tekirdağ İyi Parti. İdare Amirlikleri: Erkan Haberal, Ankara MHP; Mehmet Göker, Burdur CHP; Ali Şahin, Gaziantep AK Parti; Mahmut Toğrul, Gaziantep HDP; Fehmi Alpay Özalan, İzmir AK Parti; Halil Özcan, Şanlıurfa AK Parti.
Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Başkanlık Divanı üyeliklerine seçilen sayın milletvekillerinin görev süresi 16 Temmuz 2020 tarihi itibariyle başlayacaktır. Seçilen milletvekillerini kutluyor, başarılar diliyorum. Alınan karar gereğince kanun teklifleriyle komisyonlardan gelen diğer işleri sırasıyla görüşmek için 8 Temmuz 2020 Çarşamba günü saat 14'te toplanmak üzere birleşimi kapatıyorum.